Bir varmış bir yokmuş. Bir şehzade oğlu varmış. Şehzade oğlu ok ve yay kullanmayı çok severmiş. Ok çekip bırakırmış. Bir gün yine eğlenirken bir yaşlı kadının testisini kırmış.
Ey padişah oğlu, terbiyemi bozmam, kötü söz söylemem. Fakat ettiğinden bulasın, Mercan kıza aşık olasın.
Şehzadeoğlu Mercan kıza sırılsıklam aşık olur ve onu aramak için padişahtan izin alarak yola çıkar. Şehzade sonunda Mercan kızı bulur ve onu kaçırır. Dev onları fark edip kovalamaya başlamış. Fakat Mercan kız testi fırlatıp bir ırmak oluşturmuş ve kurtulmuşlar. Yedi yıl kavuşamayanız inşallah. Kaçmayı başaran Şehzadeoğlu ve Mercan Kız bir kavak ağacı altında dinlenmeye başlamış. Annem çok fena beddua etti. Fazla zorlamayalım. Ben burada altı ay bekleyeyim. Sonra gel al beni. Lütfen Mercan Kız yapma bunu. Yok hadi bay. Tamam geliyorum altı aya. Mercan Kız orada beklerken çirkin bir kızla tanışır. Çirkin kız Mercan Kızın saçını okşarken tılsımlı bir iğneye dokunur ve Mercan Kız bir anda güvercine dönüşür. Uçup gider. Şehzadeoğlu zamanı gelince Mercan Kız'ı bulamaz. Kalbi kırık bir şekilde saraya döner. Bir gün güvercin sarayın bahçesine konar ve bahçıvan başına şehzade ne yapar diye sorar. Bahçıvanbaşı uyuyor diye cevap verir. Kuş ise uçup gider. Bahçıvanbaşı bu olayı şehzadeoğluna anlatır. Şehzadeoğlu bu işte bir iş var deyip güvercini yakalatır ve kafese sokar. Bir gün şehzadeoğlu ava çıkmışken kuş kafesten kaçmaya çalışır. Kaçarken bir damla sarayın bahçesine kan dökülür. Şehzadeoğlu döndüğünde kuşu bulamaz. Kan damlayan yerde kocaman bir selvi ağacı biter. Şehzadeoğlu huzuru bu ağacın gölgesinde bulur. Çok çetin bir kış gelir ve Şehzadeoğlu yardım amaçlı ağacı keser ve fakirlere dağıtır. Yaşlı bir kadın aldığı odun parçasına çok dua eder. Yaşlı kadının duası mı kabul olur bilinmez. Odun bir anda Mercan kıza dönüşür. Bu haberi alan Şehzadeoğlu ise hemen oraya gelir ve Mercan kıza yılların özlemiyle sarılır. En sonunda evlenirler. Onlar muradına ermişken gökten üç elma düşmüş. Biri onlara, biri dinleyenlere, biri de büyüklerinin hayır duasını bilenlere. Masalı dinlediğiniz için teşekkür ederim.